Merhaba arkadaşlar, şu anda resim yapacağım.
Bu üzerindekini bize söyleyebilir misin nedir?
Bu bizim üstümüze bir şey dökülmesin diye bir şeyler. Ezan arkadaşımı tanıyorsunuz. Kurbağalarla bizim kurbağa aynılar ve gördüğünüz gibi birinci sınıfa başlayacağım ve bir resim yapmak istiyorum birinci sınıfa başlamadan önce. İşte bakın, her bir tane resim yapacağım. Mesela bunlar parmak boya, bunlar keçeli, kuru boya, pastel boya. Bu da anneler günü için bir kart.
Hı hı. Bir boyalarını dökebilir misin peki hala?
Burada mı?
Hı hı. Şöyle bir en azından bize göster bakalım.
Göstereyim, kuru boya, şunlar, bunlar, şunlar.
Anladım. Arkadaşlar bakın.
Tahta boya da kullanabilirim öğretmenim ben. Mesela arkadaşlar bakın, az önce video başlamadan önce bunlar okuldaki babama yaptığım şeyler. Bakın şununla boyadım. Bir de bizim tahta kalemimiz farklı bir tane var. Durun, göstermek üzereyim. Getirdim bakın, buyurun.
Oo, güzelmiş.
Bak şöyle yapıyorsunuz. Buraya boyuyorum. Kapatıyorum. Siliyorum. Yani bu özel bir şey. Öğretmen dedi tahta boyasınızı evde de kullanabilirsiniz. Ve okulda da kullanabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi şuraları şimdi boyayabilirim ama önce sulu boyayla başlayalım. Hadi biz de boyayalım.
Aferin.
Açıyorum şimdi. Arkadaşlar açtım.
Hı hı.
Şimdi
Hangi renklerin var?
bir sürü renklerim var ama arkadaşlarım ve düşürdü ve bir tane çıktı ama merak etmeyin, birinci sınıf için başka bir şey de kullanabilirim belki. Hadi başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben havuzu yapacağım. O yüzden bunu çekmemiz gerek bura tarafa ve bunu böyle yapabilirsiniz. Ve okulda da yapıyorum bunu. İsteyen kişi abone olsun ve beni istediğiniz kadar izleyebilirsiniz. Olmadan değil izleyebilirsiniz ama like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın diyor Prenses Nur. Like atmak önemli. Abone olmak önemli. Ve Prenses Nur her videosunda artık bunu dile getiriyor. Teşekkür ederiz Prenses Nur.
Önemli değil. Ve şimdi başlıyoruz havuzumuza.
Hı hı.
Yani bir arkadaşım bana böyle dokundurdu ama sonra da kuruyla geçebiliyor. Mesela.
Aha, tamam.
Bir yol.
Bir mavi bir yol mu bu? Nedir bu?
Mavi bir yol, şimdi beyazla kullanabiliriz bir şey.
Tekrar beyaz al istersen.
Hı hı. Mavi. Arkadaşlar güzel mi?
Tabii ki de sen çok güzel yapıyorsun.
Gördüğünüz gibi abone olun. Çok güzel Barbie kitabında babamı çizdim. Ve unutmayın, bizim videolarımızda babam küçük eskiden atlamıştı ağaçtan, atladı, bu sefer düştü. <laughs> Güzel bir şey. Herkes küçüklüğünü hatırlayabiliyor. Ama arkadaşlar bunu unutmayın. Asla çorapla yatmayın. Düşününce hayalini.